Kripto para dünyası ile ilgili az bilgisi olanların dahi duyduğu N F T, fan token ve defi kavramları nedir? Gelin herkesin konuştuğu günümüzde popüler olan bu kavramlara yakından bakalım ve sizlere en basit şekliyle anlatmaya çalışayım. N F T yani Non Fungible Token, Türkçe adıyla takas edilemez token nedir? Fiziksel dünyadaki koleksiyonların dijital dünyaya yansıması olarak kısaca adlandırılabilir. Dijital eserlerin veya varlığın eşsiz olarak tescillenmesine olanak sağlayan N F T'lerde GIF, şarkı, video ve tabii ki resimler bulunabiliyor. N F T'yi bir çeşit dijital sertifika olarak da tanımlayabiliriz. N F T olarak bilinen ve takas edilemeyen tokenların popülaritesi ciddi şekilde arttı. Kripto varlıklara yatırım yapan insanların bu varlıklara da yatırım yapma hevesi, en popüler N F T'lerin milyonlarca dolara satılmasına ve böylelikle popülaritesinin de artmasına sebep oldu. Dijital sertifika olan bir N F T sanat eseri ya da resim fiziksel bir varlık olarak bulunmuyor. Örneğin Play to Earn oyunlarında aldığınız karakterler ya da Move to Earn oyunlarında aldığımız ayakkabılar birer N F T. Yani fiziksel olarak bulunmayan dijital sertifikalar. Bu arada bu N F T'ler sadece sizin kripto adresinize bağlı oluyor ve size özel oluyor. Tabii ki onları satma ya da yenisini alma şansınız var. Kısacası fiziki olmaması size özel olmadığı anlamına gelmiyor. N F T'yi sanırım kısaca özetledim. Şimdi de gelelim fan token nedir sorusunun cevabına. Fan token aslında bir yandan takıma maddi destekte bulunurken, çünkü aldığımız token'ın bir kısmı takıma aktarılıyor, bir yandan da takımla ilgili konularda söz sahibi olmanızı amaçlıyor. Örneğin transfer edilen bir futbolcunun hangi forma numarasını giyeceğine bu token'a sahip taraftarlar oylarıyla karar verebiliyor. Tabii sadece takım forması için değil, stattaki şarkılara kadar birçok konuda söz sahibi olabiliyorsunuz. Futbol severler için güzel düşünülmüş bir proje dersem sanırım yanılmış olmam. Fan token'ı da açıkladığımıza göre şimdi gelelim defi nedir? DeFi aslında merkeziyetsiz yani decentralized ve finans kelimelerinden oluşan merkeziyetsiz finans işlemlerine genel olarak verilen isim. DeFi, kripto para birimlerinin özgürlük amacıyla ortaya çıkmalarının ardından daha demokratik bir finans sisteminin inşası için başlatılmıştır. DeFi sistemlerinin bir diğer önemli amacı da geleneksel finans sistemlerine erişimi olmayan kişilerin finansal işlemleri yapabilmelerini sağlamak. Yani herkesin finansal işlemlere kolayca ulaşmasını hedef alıyor. Umarım hemen hemen her gün duyduğunuz bu kavramları en basit şekilde anlatabilmişimdir. Eğer bunu başarabildiysem kanalıma abone olup bildirimleri açarak gelecek videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Güç sizinle, yeni aboneler de benimle olsun. Hoşça kalın.